Kardeşin.
Şuna bir baksana. Mesajlaşıyor.
Oo. Aman tanrım. Bir ilişkisi var.
Bu Barney'i öldürecek.
Beni ne öldürecek? Neler oluyor?
Ha, ba, ba, Barney. Acaba değişik bir şeyler fark ettin mi James'te?
Hayır. Yani parlıyor eğer bunu kastettiyseniz.
James'in senden bir şey sakladığına inanmamız için nedenimiz var. Bu- Bunu duymaktan hoşlanmayacağını biliyorum ama...
Barney. Kardeşin... e,
Bu çok saçma. Birazcık uykulu ve tuvalette kimseyle seks yapmadı diye. Ha. Tuvalette kimseyle seks yapmadı.
Ve Barney, sana söyleyenin ben olmasından nefret ediyorum ama... Kardeşim mesajlaşıyor.
Hayır. Hayır. Bu imkansız. Affedersiniz, affedersiniz.